Meme coinlerden şimdiye kadar gerçekten çok güzel paralar kazandık. Ben de bu videoda son dönemde gözüme çarpan, aldığım veya almak için fırsat beklediğim meme coinleri sizinle paylaşacağım. Biraz genel olarak meme coinlerle ilgili konuşmak istiyorum. Sonrasında zaten takibimde olan ve bu dönemde dikkatimi çeken meme coinleri sizinle paylaşacağım. Öncelikle meme coinler nedir? Meme coinler genel olarak şaka amacıyla herhangi bir amaç gütmeden aslında piyasaya sürülen kripto paralardır. Özellikle topluluk desteğiyle birlikte çok ciddi market cap değerlerine ulaşabiliyorlar. Sosyal medya hesaplarında büyüdükçe ve topluluk tarafından konuşuldukça ne kadar çok yatırımcısı olursa piyasa değerlerinde o kadar çok artış görebiliyoruz. Zaten meme coin deyince aklımıza ilk olarak ekranda da gördüğünüz Dogecoin geliyor. Özellikle Elon Musk'ın desteğiyle birlikte çok ciddi piyasa değerlerine kadar ulaşmış durumda. Zaten şu anda da gördüğünüz üzere CoinMarketCap verilerine göre en büyük 8. kripto para olarak karşımıza çıkıyor. Hemen arkasından Shiba Inu'yu görüyoruz. Yine geçmiş dönemde de çok ciddi yükselişler yapmış bir kripto para. Nispeten yakın zamana geldiğimiz zaman Pepe'yi görüyoruz. Zaten Pepe'yi de belki ilk paylaşan kanallardan bir tanesiyiz. Pepe'de de çok güzel paralar kazandık. O da yine oldukça önemli bir meme coin. Peki buradan nereye geleceğiz? Geçtiğimiz dönem bundan birkaç ay öncesinde meme coinlerdeki bu hype'ın özellikle 2024 yılında gerçekten meme coinlerden güzel paralar kazandık. Meme coinlerdeki hype'ın kedi temalı meme coinlere kayabileceğini söylemiştim ve iki farklı meme coin'i sizinle paylaşmıştım. Bu kripto paralar Popcat ve Mew'di. Her bu iki meme coin'den gerçekten güzel paralar kazandık. Kedi temalı iki meme coin gerçekten yüzümüzü kara çıkarmadı ve bizlere çok güzel paralar kazandırdı ve bence daha da kazandırabilir. Elbette şu an piyasa değerleri oldukça arttı. Buradan ne kadar yürürler kestirmek çok zor. Belki çok fazla yükseliş gerçekleşmez ama ben hala cüzdanımda bir miktar tutuyorum. Her ikisinden de tamamını sattım diyemem. Cüzdanımda tutmaya devam ediyorum ve gelecek dönemde daha fazla kazandırabileceğini düşünüyorum. Çünkü örneğin dünyanın en büyük borsası olan Binance borsasında hala spot tarafında listeli değiller. Popcat sadece futures kısmında listeli diyebiliyorum. Bu da oldukça önemli bir kısım. Listeleme gerçekleşirse fiyatlarında daha da yükselişler gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Peki buradan nereye bağlayacağız? Kedi temalı başka meme coin olan Simons Cat, Cat kısaltmasıyla borsalarda bulabiliyoruz. Bu meme coin'e bağlayacağız. Ben son dönemde bu meme coin'i takibime aldım. Dikkatle takip ediyorum. Gelecek dönemde bence oldukça popüler olabilir diye düşünüyorum. Anlık olarak 219. sırada yer aldığını görebiliyoruz CoinMarketCap verilerine göre ve 0.4040 dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Market cap değerimiz de 276 milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Hemen alt kısma geldiğimiz zaman zaten burada toplam arzımız ve dolaşımdaki arzımız da yer alıyor. Peki bu meme coin nedir? Popüler bir animasyon dizisi olan Simon's Cat'ten ilham alan bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor ve kedi temalı da bir meme coin olduğunu zaten söylemek mümkün. Dediğim gibi bu kedi temalı meme coinlerdeki hype büyürse, gelecek dönemde daha da büyürse Bence bu kripto para da çok yükselebilir ki zaten sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Son bir hafta içerisinde %60 yapmış durumda. Gerçekten ciddi bir yükseliş yapmış durumda. Gelecek dönemde de yine ciddi yükselişler görebiliriz. Tabii ki burada da çok ciddi bir düşüş yaşadıktan sonra bu yükseliş yapmış. Bu kısımda oldukça önemli. Meme coinlerle ilgili söyleyebileceğim bir diğer önemli kısım genel olarak sadece Cat için değil, sosyal medya hesapları. Ben bu videoda değinmeyeceğim ama hepsinin böyle CoinMarketCap üzerinden gelin. Şuradan bir Twitter hesaplarına gidin. Bakın toplulukları ne durumda, ne kadar takipçileri var, tweetleri ne kadar beğeni alıyor, alt kısımda ne kadar yanıt geliyor. Bunları kesinlikle inceleyin çünkü meme coinler için belki de en önemli şey topluluk desteği. Bu açıdan projeyi incelemek oldukça önemli. Bunu kesinlikle dikkate alın demek istiyorum. Alt kısma gelip ATH'ına baktığımız zaman ATH'ını bir ay öncesinde gerçekleştirmiş ve şu anda bu değerinden %11 geride bulunuyor arkadaşlar. Listeli olduğu borsalar kısmına geldiğimiz zaman da burada farklı borsalarda listeli olduğunu görüyoruz. İşte OKEx gibi, KuCoin gibi, Gate.io gibi, MXC gibi farklı borsalarda listeli. Bu borsalardan eğer isterseniz bu kripto parayı satın alabilirsiniz. Dediğim gibi benim bu anlattığım yatırım tavsiyesi değildir. Ben açıkçası Cat için fırsat kolluyorum diyebilirim. Gelecek dönem adına önemli olabilecek bir kripto para olduğunu düşünüyorum. Açıkçası grafik analizi de yapmıyorum bu video özelinde. Çünkü meme coinlerle ilgili açıkçası grafik analizini tutturmak da oldukça zor. Çünkü öyle bir ilerliyorlar ki hani bir anda inanılmaz bir fitil atabiliyor, bir anda inanılmaz bir yükseliş veya düşüş gelebiliyor. Bu anlamda sizler kesinlikle böyle kendiniz bir inceleyin, piyasayı koklamaya çalışın. Piyasanın genel gidişatı da oldukça önemli oluyor. Eğer almayı düşünüyorsanız bunları da göz önünde bulundurun. Bir diğer meme coin olarak karşımıza gigachad çıkıyor arkadaşlar. Bu da yine önemli olabileceğini düşündüğüm bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor. Gigachad meminden esinlenilerek yaratılmış bir meme coin Solana blok zinciri üzerinde, Solana üzerinde olması da önemli. Özellikle Solana meme coinlerinde bir yükseliş yaşanırsa bu meme coin de bundan nasibini alabilir. Zaten bu internet memini sağda solda görmüşsünüzdür. Yalnızca yüksek testosteronlu bireyler için oluşturulmuş bir token'dır şeklinde açıklamaları bulunuyor. Açıkçası gelecek dönemde bu kripto parada da bazı hareketler görebiliriz gibi geliyor. Son dönemde yine sosyal medyada çok konuşulduğunu görüyorum. Market cap değeri de nispeten küçük. 209. sırada yer aldığını görebiliyoruz. Ve market cap değerinin 579 milyon dolar olduğunu görebiliyoruz. Son bir ayda 2x'e yakınlık bir yükseliş yapmış durumda. Ancak zaten meme coinler için açıkçası 2x hiçbir şey, yani çok daha fazlasını yapabiliyorlar. Tabii ki bu kripto para anlık olarak bu fiyatından yapar demiyorum ama yani eğer ki yükseleceği varsa inanılmaz yükselişler yapıyorlar. Açıkçası ben bir meme coin'i aldıktan sonra 2x yaptığı zaman tamamını satmıyorum. Hedefime ulaşmış olmuyor. Bu bağlamda söylemek istiyorum. Yine toplam arzımız burada yer alıyor arkadaşlar. Toplam arzımız 9.6 milyar olarak karşımıza çıkıyor ve 9.3 milyarlık bir kısmının dolaşımda olduğunu görüyoruz. Yine Twitter hesaplarına vesaire giderek buradan mutlaka kontrol edin. Ne kadar takipçileri var, Ne kadar aktif bir şekilde Twitter'da paylaşımlar yapıyorlar. Bunlara göz atın. ATH'ını bundan çok kısa bir süre öncesinde, 13 saat öncesinde gerçekleştirmiş. Bu değerinden de şu anda %7 geride bulunduğunu görebiliyoruz. Açıkçası biraz düzeltme beklemek gerekiyor bu kripto paralarda şu an için. Ama tabii düzeltme beklemek gerekiyor diyorum ama bir anda hani daha da yükselişi devam edebilir. Böyle ütopik şeyler gerçekleşebiliyor meme coinlerde. Açıkçası sizler de hangi meme coinleri takip ediyorsunuz, hangilerinde yatırımınız var, bunları merak ediyorum. Zaten uzunca bir süredir meme coin cüzdanımda biriktiriyorum. Ben bu dönemde bu kripto paralara dikkat ediyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Alt kısma geldiğimiz zaman listeli olduğu borsalar kısmında yine Gate.io ve MXC borsalarını görüyoruz. Merkezi borsalar olarak. Bir diğer meme coin olarak neiro karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yine önemli olabileceğini düşündüğüm bir meme coin. Neden? Shiba Inu cinsi bir köpek vardı ve bildiğiniz üzere bu köpek 2024 yılında hayatını kaybetti. Bunun sonrasında bu köpeğin sahibi tarafından yeni bir köpek tanıtıldı ve ölen köpeğin Kabosu'ydu sanırım adı. Kabosu'nun kız kardeşi olarak tanıtıldı. Bu anlamda da bu tarz meme coin piyasada çok fazla yer alıyor. Özellikle Shiba'ya benzerliğiyle dolayı, bu Shiba ile alakasından dolayı çok fazla yer alıyor. Gördüğünüz üzere neiro yazdığınız zaman bile CoinMarketCap üzerinde bile bir sürü kripto para çıkıyor. Bu anlamda da önemli olabilecek bir köpek coin'i olarak karşımıza çıkabilir neiro. Buna da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Önemli olabileceğini düşünüyorum. 102. sırada yer alıyor şu anda. Market cap değerine baktığımız zaman 648 milyon dolarlık bir market cap değerine ulaştığını görebiliyoruz. Ve hemen alt kısımda yine toplam arzımız, dolaşımdaki arzımız yer alıyor. ATH'ını da bundan 10 gün öncesinde gerçekleştirmiş bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor. 0.0023 dolarla ve bu değerinden %29 geride bulunuyor şu anda. Listeli olduğu borsalar kısmında oldukça güçlü Binance borsasında listeli olduğunu görüyoruz ve ek olarak da Gate.io gibi, MXC gibi, Bitget gibi, OKEx gibi diğer global büyük borsalarda da listeli olduğunu görebiliyoruz. Bir diğer meme coin olarak 4. sırada BOM'a yer vermek istedim. Bence önemli olabilecek bir meme coin yine 108. sırada yer alıyor. Evet, fiyatı, market cap değeri belirli bir seviyeye ulaşmış durumda ancak hala gidebilecek yolu olabilir bu meme coinlerin diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani altcoin sezonu başlamadı ama meme coin sezonu başladı diyebiliriz. Meme coinlerde ciddi hareketler, ciddi yükselişler görebiliyoruz. Solana tabanlı bir meme coin. Zaten geçmiş dönemde Solana tabanlı meme coinlerde ciddi yükselişler gördük. Yakın zamanda kedi temalı meme coinler ciddi yükselişler yaşadı. Köpek temalı meme coinleri zaten görmüştük. Kurbağa temalı meme coinlerde benzer yükselişler gördük gibi kısımlar yer alıyor. Bu bağlamda da açıkçası böyle meme coinlerin içerisinde de biraz kategorize ederek yer vermeye çalıştım. Bu bağlamda BOM'a da yer vermek istedim. Solana tabanlı olması önemli. Market cap değerine baktığımız zaman 630 milyon dolarlık bir market cap değeri var ve anlık olarak 0.00914 dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Yine alt kısımdan ATH'ına baktığımız zaman ATH'ını 7 ay öncesinde gerçekleştirmiş 0.028 dolarla ve bu değerinden %66 geride bulunduğunu görebiliyoruz. Alt kısımda yine listeli olduğu borsalar yer alıyor. Açıkçası tüm borsalarda listeli diyebiliriz. Bir tek Coinbase'i göremedim sanırım buralarda. Bunun dışında tüm borsalarda listeli, borsalar kısmında oldukça güçlü. Ve gelelim sizlerle paylaşacağım son kripto paraya, son meme coin'e. Bu meme coin'de turbo olacak. Yine son dönemde çok konuşulan ve önemli olabileceğini düşündüğüm bir meme coin. Yine Turbo ismiyle borsalarda bulabiliyoruz ve 208. sırada yer alıyor. Anlık olarak 0.0093 dolardan işlem gördüğünü görüyoruz. Peki bu Turbo nedir? Bununla ilgili konuşalım. Zaten web sitesine gelip baktığınız zaman insanlar için yapay zeka tarafından oluşturulmuş bir meme coin şeklinde bir yazı yer alıyor. Biraz da açacak olursak projenin kurucusu yapay zekaya diyor ki 69 dolarlık bir bütçeyle yeni bir meme coin yaratmanı istiyorum diyor. Yapay zekada coin'in ismini, işte bu simgesini, maskotunu yapıyor. Tokenomics'ini belirliyor vesaire vesaire. Bu süreçlerden sonra Turbo ortaya çıkıyor, piyasaya sürülüyor. Topluluk tarafından da bayağı seviliyor. Son dönemde ciddi konuşulduğunu görüyoruz sosyal medya üzerinde. Zaten sizler de tahminimce görmüşsünüzdür, inceleyebilirsiniz. Önemli olabilecek bir kripto para. Şu açıdan da oldukça önemli. Hem yapay zekaya hem meme coin'e değindiği için hani yapay zeka projesi diyemeyiz belki ama yapay zeka bir kısımda yer aldığı için yapay zeka coinlerinde yükseliş yaşandığı zaman da Turbo bundan etkilenebilir. Bu açıdan da oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Gelecek boğada özellikle açıkçası yapay zeka projelerine oldukça değer veriyorum ben. Bu bağlamda yapay zekanın bir yerinden de tutunuyor olması da oldukça önemli. Hem yapay zeka hype'ından faydalanabilir hem meme coinlerin hype'ından faydalanabilir. Bu bağlamda Turbo'yu önemli görüyorum. Dediğim gibi 0.0093 dolardan işlem görüyor. 611 milyon dolarlık bir market cap değeri olduğunu yine görebiliyoruz arkadaşlar. Son dönemde yine önemli hareketler yapmış bir kripto para son bir ay içerisinde %50'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş durumda. Alt kısma gelip ATH'ine baktığımız zaman ATH'ini de 10 gün öncesinde gerçekleştirmiş 0.013 dolarla bu değerinden %27 geride bulunuyor. Şuralarda tepesini gerçekleştirmişti. ATH'ini gerçekleştirmişti. Yine borsalar kısmında da oldukça güçlü olduğunu görebiliyoruz Turbo'nun. Sizler hangi meme coin'lere yatırım yapıyorsunuz ve hangi meme coin'leri takip ediyorsunuz bu dönemde? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalımızda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz içeriklere yer vermeye çalışıyoruz. Tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.